İyi yakılmayan oksijenin yaratmış olduğu oksidasyona biz serbest radikaller diyoruz. Normal koşullarda oksijenin kendi içinde O ikidir. Dolayısıyla iki elektronu olan. Burada serbest radikallerde ek bir elektronla e, anarşistçe hareketler, eylemler yapan, diğer hücrelerle e, moleküller düzeyinde yapmış olduğu reaksiyonlarla o oradaki işlevleri bozan, dolayısıyla iyi yakılamayan e, bir oksijen, iyi yıkılıp parçalanmayan bir gıda, e, hareketsizlikten kaynaklanan vücutta yeteri kadar su almamışsanız oradaki dönüşümsüzlük karşımıza serbest radikaller gibi çıkar ve serbest radikallerde nasıl ki biraz önce o elma örneğinde verdiğim oradaki oksidasyon ya da bir demirin parslanması gibi o parslanın vücut içinde tüm hücre ve organlarda olduğunu göz önüne düşürün. Ve dolayısıyla bu parslanmayı sağlayan kısım da vücudunuzda atlamayan ve sayısal olarak artmış olan serbest radikaller. Ve bu serbest radikallerin belli bir miktarda olması bazı vücudunuzdaki reaksiyonları tetiklemek için faydalı. Fazlası ise zararlı. Her şey dozunda önemli. Onun için de eğer serbest radikaller ve oksidatif stres katsayınız çok fazlaysa, kronik hastalıklara eğiliminiz ortaya çıkıyorsa, bunu en basit sizin anlayacağınız cildiniz lekeleniyorsa, cildinize kaşıntı ortaya çıkıyorsa, saç tırnaklarınıza bir değişiklik hissediyorsanız, kendinizi yorgun, halsiz hissediyorsanız, daha önceki yaptığınız herhangi bir e, dört katlı bir evde merdivenleri tırmanırken kendinizi yorgun hissetmez iken, kardiyak bir hastalığınız yok, daha birinci katta biraz e, istirahat etme durumu e, hissediyorsanız ve daha önceki beş altı kilometre yürürken kendinizi yorgun hissetmezken, e, kendinizi moralen beş yüz metreyi bile yürüyecek modda bulamıyorsanız emin olun ki vücudunuzda serbest radikallerin ve oksidatif stres yükünüzün oldukça faydalı, çok fazla olduğu anlamına gelir. Bunu bir antioksidan doğru ürün kombinasyonlarıyla alabilirsiniz. Benim bu konuda özellikle önerdiğim kıymetli bazı gıda takviyeleri var. Bunlar buradan N H D H bir Q enzim bir, vücudunuzda gerçekten enerji ortaya çıkartabilen bir şey. Q on, Q enziminin özellikle hem antioksidan özelliği, özellikle N H D H ve Q, Q on, Q enzim bir birlikte alındığında hücre membran geçirgenliğinin daha kolay olduğunu, hücrenin bu serbest radikallere karşı e, savaşında çok daha başarılı olduğunu, enerji açığa çıkardığını biliyoruz. Çinkonun böyle özellikle kış mevsimlerinde hem bağışıklık sistemi güçlendirmek hem antioksidatif özellikleri var. E, vitamin C'nin böyle bir e, ciddi bir özelliği var. E, selenyumun e, doğru e, preparatla kullanıldığı zaman e, Oksidatif stres karşısında ve antioksidatif özelliği var. Glutatyonun böyle bir e, özelliği var. Glutatyonu e, intravenöz serumla e, alabileceğiniz gibi oral formları da var artık ülkemizde. Ama üstün körü değil, muhakkak ve muhakkak kişiye özgün yapılan analizler sonrası bunların alınması. Vitamin E'nin hem damarları korumak açısından hem kolajen yapımında serbest radikallerle mücadelede önemli bir özelliği var. Omega üç balık yağının böyle bir e, koruyucu özelliği var. Yani kış mevsiminde yağlı balık tüketimini hayatınızın bir parçası haline e, koyduğunuzda e, bunun vücudunuzdaki serbest radikallerin ne karşı hem mücadele hem de sindirim açısından sizi koruyacak bir özelliği söz konusu.